Hepinize selamlar dostlarım. Hoş geldiniz. Yepyeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Bugün dolu dolu konular var arkadaşlar. Sizlerle konuşup tartışacağımız çok ilginç konular var. Birinci konu zaten kapak fotoğrafımızda da gördüğünüz gibi orada yuvarlak içine alınan bir pencere var. Bu pencereyle alakalı bir takım durumlar var. Onlardan bahsedeceğim. Bunun dışında biliyorsunuz ki dün Brawl Stars resmi hesabından yine Picasso'nun tablosuna gönderme olarak bir Piper fotoğrafı paylaşıldı. Bu fotoğrafla alakalı önceden de paylaşılan fotoğraflar var. Bakalım ikisi arasında ne gibi detaylar var, ne gibi gizemler var, olabilir mi? Hep beraber bunları tartışalım. Şimdi çok fazla sözü uzatmadan hemen videomuza geçelim. Öncelikli olarak arkadaşlar videoya geçmeden önce sizden yine güzel bir like sayısı bekliyorum. Bu tarz videoların devamı açısından moral ve hırslanma amacıyla sizlerden yine güzel bir like bekliyorum. Öncelikli olarak kapak fotoğrafımızda yer alan yükleme ekranımızdaki bu Lu'nun yanında yer alan bir duruma bakalım. Şimdi sevgili arkadaşlar gördüğünüz gibi bu ekran, yani bu fotoğraf bizim oyuna girerken giriş yaptığımız yükleme ekranımız ve yükleme ekranına bakarsak arkadaşlar burada 3 adet Lu'nun yanında 3 adet pencere görüyoruz değil mi? Şimdi bu pencereleri gördük. Şimdi bu pencerelerde neler vardı? O pencerelere gelmeden önce burada Emz vardı, Poco vardı. Burada da bir Sprout'un yüzündeki o kağıt maske gibi bir durum vardı. Onun dışında herhangi bir detay veya başka bir durum aradığımızda orada bir Cadılar Bayramı'nda gelen bir kostüm vardı ve Rosa'nın kostümüyle beraber orada hayalet silüet gibi bir şekilde o duruyordu. Daha sonra o fotoğraf kaldırıldı. Bizim görüp görebileceğimiz yer bu kadar. Ama burada baktığımız zaman arkadaşlar Brawl Stars'ın resmi Twitter hesabına girdiğimizde oradaki bizim gördüğümüz kısımların yanında bir de görmediğimiz pencereler var. Şimdi ben bunu daha önceden fark etmemiştim. YouTube'da gezinirken ünlü YouTuber Lex, illaki biliyorsunuzdur Lex arkadaşlar. Orada onun videosuna denk geldim. Onun videosunda böyle bir konudan bahsetti. Yani bu konunun aynısından bahsetti ve gerçekten o zaman ilgimi çekti ve bunu sizlerle paylaşmak istedim. Evet, baktığımız zaman Brawl Stars'ın Twitter hesabına bakıyoruz arkadaşlar. Burada pencere sayılarının arttığını görüyoruz. Tabii ki buradan çok net bir şey görmemiz mümkün değil. Onun dışında Brawl Stars'ın YouTube kanalına geliyoruz arkadaşlar. YouTube kanalına baktığımız zaman burada yine çok net göremiyoruz ama bilgisayardan giren arkadaşlarımız bunu yine aynı şekilde net olarak görebiliyor ve oradaki pencerelerin sayısının arttığını görebiliyor.
Ve normalde bu fotoğrafı aldığımız zaman arkadaşlar oradaki pencerede bir durumdan bahsediliyor. Yani orada bir şey var. Oradaki durum yeni savaşçı ile alakalı bir şeyler olabilir. Bunu dediğim gibi tamamen ünlü YouTuber Lex'ten görerek sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Ayrıca bu fotoğrafın üzerinde bazı renk ayarlamaları, renk düzenlemeleri yapıldığı zaman da böyle gerçekten değişik bir silüet, yüz gibi bir şey çıkabiliyor. Bu sebeple ilgimi çekti. Sizlerle bunu paylaşmak istedim. Videonun başında da söylediğim gibi Emz, Poco ve Sprout'un o yüzündeki kağıdı da gördüğümüz zaman burada da yeni bir karaktere işaret olabilir mi diye sizlerle paylaşmak istedim. Ayrıca bunun dışında baktığımız zaman arkadaşlar Lex'in videosunu gördükten sonra bu konuyla alakalı gerçekten bu pencerenin gizemiyle alakalı o kadar çok video artık ortaya çıkmış ki artık dediğim gibi burada sizlerin düşüncelerini merak ediyorum. Şahsen oradaki durumun ben kendi fikrimi sorarsanız yeni savaşçıyla alakalı olabilir mi? Olmayabilir mi? Şahsen benzetemedim. Hani bir savaşçı gibi bir duruma benzetemedim ama gerçekten şu an YouTube üzerinde bu durum popüler durumda. Benim kendi düşüncelerime göre ise farklı bir konuda sizlere dünkü yapılan Picasso tablosuna gönderme olarak Piper'ın paylaşımı arkadaşlar. Şimdi Piper'ın paylaşımı. Bu paylaşım ne diye paylaşılmıştı arkadaşlar? İşte bu şekilde paylaşılmıştı. Bu paylaşım yapıldıktan sonra acaba dedim ki şimdi geçen hatırlarsanız bu güncelleme gelmeden önce yine Edward Hooper'ın burada Gece Kuşları adlı tablosuna bir gönderme olarak yapılan fotoğrafta Mr. P'yi görmüştük. Mr. P'yi ben o zaman da demiştim ki Mr. P normal şartlarda çok fazla fotoğraflarda görünen bir karakter değil. Orada sırtı dönük şekilde oturması acaba dedik ki Mr. P ve Gale'ın üçlüsüne bir karakter mi geliyor dedik ve gördüğümüz gibi Lou geldi. Artık bu tesadüf mü, gizem mi siz karar verin. Bunun dışında sevgili arkadaşlar baktığımız zaman yine bir Pablo Picasso'nun tablosuna gönderme olarak burada Piper paylaşıldı. Şimdi baktığımız zaman burada tek Piper'ın olması da aklıma doğal olarak Piper üçlüsüne bir karakter gelecek olabilir mi? Yeni bir karakter gelebilir mi? Çünkü gördüğümüz zaman arkadaşlar yanlış bilinen bir durum var. Burada baktığımızda Piper ikili görünüyor. Yani Barley ve Piper aynı üçlüde yer alan karakterler ama bazı yerler Piper, Barley ve Rico'yu göstermiş. Çünkü Barley'nin animasyonlarına baktığımız zaman, Barley'nin barı şeklinde tanıtılan durumlara baktığımız zaman ve az önceki Edward Hooper'ın Gece Kuşları adlı tablosuna gönderme olarak gösterildiği fotoğrafta Piper ve Rico yine yan yanaydı. Doğal olarak Piper'ı aynı grupta gösterme durumları olabilir arkadaşlar. Ama baktığımıza göre burada oyun makinesi üçlüsü şeklinde Brock, Rico ve 8 bit aynı üçlüde yer alıyor. Şu an baktığımız zaman ise muhtemelen bu ikili daha, ya bu üçlü daha tamamlanmadı, ikili şekilde duruyor.
O yüzden bu Piper'ın gelen fotoğrafında da acaba bu üçlüye yeni bir karakter gelebilir mi? Gelecek olan Aralık güncellemesinde. Şimdi bir karakter gelecekse de bilmiyorum şahsen, geçenki tabloya göre baktığımızda muhtemelen gelecekse bile Piper ve Barley'nin yanına bir karakter gelebilecek diye kendi düşüncemi sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Bu konuda da fikirlerinizi mutlaka yazın. Peki paylaşılan bu iki tabloya göre Edward Hooper'ın tablosu ve Picasso'nun tablosuna bakıldığı zaman orada Mr. P'nin olup Mr. P üçlüsüne birinin gelmesi, şu anda Piper'ın yayınlanıp Piper'ın üçlüsüne birinin gelmesi muhtemel olabilir mi? Bir ihtimal vereceksem eğer buna büyük bir ihtimal veririm. O sebeple de ben böyle düşünüyorum. Sizlerin düşüncelerini de çok merak ediyorum. Son paylaşılan bu Mr. P'nin de yer aldığı fotoğraftan sonra yine o zamanlarda biliyorsunuz ki yakın zamanda bir Brawl Talk bekliyorduk. O fotoğrafın paylaşımından kısa süre sonra bir Brawl Talk duyurusu yapılmıştı ve bu Brawl Talk duyurusundan sonra bu sezonumuzu geldik arkadaşlar. Bu sezonda Lou karakterimiz geldi. Kromatik karakterimiz geldi. Bakalım Piper'ın bu fotoğrafında bir gizem var mı? Yoksa sadece öylesine bir yapılmış paylaşım mı? Göreceğiz. Hep birlikte göreceğiz. Zaten Aralık Brawl Talk'umuza da zannetmiyorum ki çok uzun süre var. Yakın bir süre içerisinde o Brawl Talk'un da duyurusunu alırız diye düşünüyorum. Bu tarz videoların devamı konusunda sizlerden tek isteğim videoyu like atıp kanala da abone değilseniz abone olmanız arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.